Günün özeti başlıyor.
Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesi Poyralı köyü yakınlarında yolcu minibüsü ile otomobil çarpıştı. Meydana gelen kazada 9 kişi yaralandı. Yaralanan araç sürücüleri ile yolcu minibüsünde bulunan 7 kişi ambulanslarla Pınarhisar Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Kaza nedeniyle Demirköy ile Pınarhisar ilçelerine ulaşımın sağlandığı karayolu bir süre trafiğe kapatıldı. Araçların bölgeden kaldırılması ile yol tekrar trafiğe açıldı. Kırklareli'nde yapılan çalışma sonucunda Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan yabancı uyruklu şüpheli yakalandı. Şüphelinin uyuşturucu ticareti suçundan arandığı belirlendi ve gözaltına alındıktan sonra İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. Kırklareli Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından düzenlenen operasyonlarda, uyuşturucu ticareti yapan sokak satıcılarına yönelik 27 şüpheli yakalandı. Operasyonlarda uyuşturucu maddeler, silahlar ve büyük miktarda para ele geçirildi. Cumartesi günü beklenen yoğun kar yağışından önce Cuma günü içinde sağanak yağış uyarısı yapıldı, ani sel ve su baskınlarına karşı vatandaşlar uyarıldı. Meteoroloji uzmanı Kerem Ökten Trakya'da kuvvetli kar yağışı bekleniyor ve örtü yapacak. Kırklareli'de 20 santimetre kar örtüsü mümkün dedi. Günün özeti bitti. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.